Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, Bim Şok ve Migros'u değerlendireceğiz. Baktığımızda Tav Havalimanları'nın destek bölgesi 232 lira, direnç ise 294 lira arkadaşlar. Tav Havalimanlarına baktığımızda düşüş trendi devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor Tav Havalimanları'nda. Baktığımızda 50 günlük direnç bölgesi ise 272 olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer 232 bölgesine gelirse orada güçlü alımlarla birlikte yukarı yönlü hareket etmesi beklenir. Eğer oranın da aşağısına kırılırsa aşağı yönlü sert hareketler görebiliriz arkadaşlar Tav Havalimanlarında. Tav Havalimanlarından sonra Pegasus'a bakalım. Pegasus'a baktığımızda direnç 259, destek ise 197.6 lira arkadaşlar. Şu anki güncel fiyatı 221 lira. Baktığımızda o da 50 günlük hareketli ortalamanın altında arkadaşlar. O da düşüş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 237 lira olarak gözüküyor. 10 üzerine atmadan arkadaşlar yükselen trendine başladı diyemeyiz Pegasus'ta da. Pegasus'tan sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Dün Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi arkadaşlar. Gayet iyiydi. Türk Hava Yolları'na baktığımızda 294.75'in altında kapattıktan sonra aşağıya yönlü sert hareket gelmiş. Şimdi direnç bölgesi direnç olarak görev görüyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları 50 günlük hareketli ortalama direnci ise 301 olarak gözüküyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları da 295 liranın üzerine atmadıkça arkadaşlar, kırılım gelmedikçe yukarı yönlü hareketinden söz edemeyiz. Şu an aşağı yönlü trendine devam ediyor Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. BİM'e bakalım şimdi de BİM ne durumda? BİM'e baktığımızda direnç bölgesi 631, destek ise 542. Şu anki fiyatı ise 537. O da 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapanış yapmış arkadaşlar. Ne zaman yapmış? 2 Ağustos'ta düşüş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 603 lira olarak gözüküyor. Onun üzerinde mumlar kapatabilirse arkadaşlar direnç bölgesi 631, sonra ise yükselen trendine başlayabilir BİM. BİM'de de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Şok'a bakalım bir de. Şok marketler. O da arkadaşlar şu an 58.50 fiyatında, destek 51.45, direnç ise 73.85 arkadaşlar. O da 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığından beri düşüş trendine devam ediyor. 25 Temmuz'dan beri düşüş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise baktığımızda şu an 63.23 gözüküyor. Onun üzerine atmadıkça düşüş trendine devam eder arkadaşlar Şok Market'te. Şok Market'ten sonra Migros'a bakalım.
Migros'a da baktığımızda tam 509 bölgesinden destek almış arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketine şu an devam etmek istiyor ama bakalım 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 557 6 arkadaşlar, 10 üzerinde kapanış yaparsa 4 saatlik direnç bölgesine doğru hareket görebiliriz 582. Bakalım orada direnci kırarsa yukarı yönlü sert hareketlerine devam eder Migros ama kıramazsa geri çekilmeler görebiliriz. Şu an ise düşüş trendine girmiş bulunuyor Migros. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmadıkça arkadaşlar aşağı trend devam eder. Evet arkadaşlar, Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, BİM, Şok ve Migros'u sizlerle takip ettiğimiz destek direnç seviyelerini paylaştık. Başka bir videoda görüşmek üzere.